Bu bizim her zaman yaptığımız bir işti ve şu an yaptığımız bu iş bizim hayallerimize açılan bir kapı olacak. Bu da çok anlamlı bence çünkü hiç yap, e, yaptığımız domatesin ya da topladığımız, götürdüğümüz domatesin bize böyle kapılar açacağını düşünmemiştim.
Bunu gerçekleştirebilmek için de Üsküdar Belediye'miz ve Sarıcakaya Belediye'mizden destekler aldık. Neler yapabileceğimizi fark ettik. Bizim enerjimiz çok yüksek. Güzel şeyler yapmak istiyoruz ama bunun kendi emeğimiz üzerine olmasını istiyoruz. Bunun olabilmesi için de köy pazarı projemizi hayata geçirdik. Bunu yaparak hem bizim hem de Üsküdar'da yaşayan insanların yararı açısından en taze olanları direkt ayağınıza hiç aracısız bir şekilde getirmeyi düşünüyoruz. Biz gençler olarak Üsküdar'dayız, sizi bekliyoruz.